Selamun aleyküm gönlü güzel dostlarım. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Mevlana Diyarı Konya'dan kucak dolusu sevgiler. Güzel dostlarım, güzel takipçilerim. Şöyle sizlere arkadaşlar e, bu menekşelerim çok soruyor ve bilgi hakkında bilgi vermek istiyorum. Benim bu menekşelerim iki senelik. E, bunları biz yapraktan yetiştirdik. Daha sonra e, bayağı bir köklendi. Yani büyüdü. E, şu hale geldiğinde, şu kısma geldiğinde biz bunları saksılara ayırdık. Daha sonra da kendi haline bıraktık. Şimdi menekşe yetiştiricilerin e, bildiği gibi arkadaşlar, tek dalda menekşe yetiştirirken ufak pet bardaklar kullanıyoruz köklendikten sonra. Bakın aynı şu şekilde elimde olduğu gibi. Dur, bunu sulamıştım arkadaşlar. Çünkü alt tarafından sulamak bayağı bir sıkıntılı oluyordu. Suladım ben bunu. Şimdi arkadaşlar şu hale gelince biz köklendirdiğimiz menekşeleri küçük saksılara ekiyoruz. Daha sonra e, büyüdükçe saksısını değiştiriyoruz. Bildiğiniz gibi <clears throat> ben bu üç menekşemi sadece köy toprağından, yani bahçe toprağından ekiyorum. Ve bahçe toprağından bildiğiniz üzere herhangi bu menekşe olur, başka bir çiçek olur, e, muhakkak e, gübre kullanmalıyız. Yani hayvan gübresi, yanmış hayvan gübresi e, dostlarım. Çünkü yanmış hayvan gübresine işte hayvanların atıkları yanıyor iyice güneşte, ufalıyorsun, toprakla karıştırıyorsun. Hem gübre görevi yapıyor hem de e, toprağı harika derecede yumuşatıyor. Yani gübre karıştırmadığınız zaman, siz bu çiçeğinizi suladığınız zaman kurumaya yakın suyunu çektikten sonra toprak taş gibi olur ve boğazını sıkar dostlarım. <clears throat> O yüzden bütün çiçeklerimi bahçe toprağı kullanacağım zaman bu işlemi yapıyorum. Benim bu üç saksım arkadaşlar özel tür olmadığı için, normal menekşe olduğu için bahçe toprağıyla ekiyorum. Hiçbir problem olmuyor. Ama şöyle Afrika menekşesi, bunun gibi özel tür menekşeleri maalesef arkadaşlar şey yapamıyoruz. Güzel dostlarım, ben bah, şeyini ekiyorum. Özel satın alma menekşe toprağıyla ekiyorum. Çünkü daha önce bahçe toprağından özel tür menekşeyi ektiğimde hiçbir verim alamadım. Tam tersi oldu. Çiçeğim çürüdü gitti. Tabi bu satın alma menekşe toprağı diyorum ya dostlarım. <clears throat> Menekşe toprağının da e, kalitelisini almalısınız. Gidip de milyonculardan veyahut da marketlerden almayın. Çünkü kaliteli toprak olmuyor. Bilindik seracılardan, bilindik tanı çiçekçilerden kaliteli toprak isteyin. Zaten sizlere seracılar ve çiçekçiler e, kaliteli toprağı sizlere gösterecektir dostlarım. Bir de Şu kısa bilgiyi vermek istiyorum. Çiçekçinizden menekşe aldığınız zaman muhakkak saksısını değiştirin. Yani bütün çiçekler bir tek menekşe değil. Çünkü menekşeciler, e, ama çiçekçiler arkadaşlar <laughs> çünkü o insanlar sürekli e, üretim yaptıkları için, sürekli al sat yaptıkları için kaliteli toprak kullanmıyorlar. E, böyle onların toprağı daha farklı oluyor ve altında hormon bezi oluyor. Onu besleyen, çiçeği besleyen hormon bezi. Muhakkak çiçeğinizi saksı değişimi yapın. O hormon bezinden bakın, o hormon bezini çıkartın çiçeklerinizden. Sonra da saksı değişimi yapın. Şu aralar saksı değişimi yapmanızı önermiyorum. Havalar çok sıcak. Çok mecburda kalmadıkça saksı değişimi yapmayın güzel dostlarım. Ama mecbur kaldınız, yapmak zorundasınız. Çiçeğiniz hani kötü olacak yapmazsanız. O zaman gece veyahut da sabahın serin saatlerinizde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü çiçeğiniz tutmaz. Peki bugün e, açmayan menekşeniz var. En önemli konumuza gelelim. Menek arkadaşlar yazıyorsunuz. Ne yapıyorsam menekşelerim bir türlü açmıyor. Suyuna, toprağına, <clears throat> kürüne. Yani yapab elimden geldiğince yapabildiğim her şeyi yapıyorum ama bir türlü ne yaz açtırabiliyorum ne kış açtırabiliyorum diyorsunuz. Arkadaşlar bildiğiniz üzere benim bu menekşelerim e, dinlenme süresindeydi. Aktif halde açıyordu, dinlenme süresindeydi. Bakın e, yeniden şöyle sizlere parlaklaşmak istiyorum. Yeniden bakın görüyorsunuz açmaya başladılar. Bakın maşallah subhanallah açmaya başladılar. Aynı şekilde e, buradaki menekşemde de tomurcuk görmüştüm. Evet bakın görüyorsunuz burada da tomurcuğumuz var. E, menekşelerim kendilerini çok şükür toparlamaya başladı. Arkadaşlar menekşeler <clears throat> iki kapı arasında olmayı hiç sevmezler. Ceyranda kalmayı hiç sevmezler. Bu hususa dikkat edin. E, ve serin alanı seviyorlar arkadaşlar. Mesela Poyraz'ı. Benim e, mutfağım kuzey tarafında olduğu için e, hep serin oluyor. Ya, yazın da serin oluyor. Sadece bir güneş on dakika falan güneş görüyor yaz günü. Kışın da zaten çok soğuk oluyor. Mutfakta yemek yaptığım için dışarıda soğuk olduğu için e, buhar etkisi yaratıyor. Özellikle kışın buhar etkisi yarattığı için menekşelerim daha aktif halde açıyor dostlarım. Bu kısa bilgiyi de vereyim. Peki e, menekşem açmıyor diyorsanız size önereceğim çok güzel bir kürüm var. Gördüğünüz üzere elimde kabartma tozum var. Bildiğimiz keklerimizde, pastalarımızda e, kullandığımız kabartma tozu arkadaşlar. E, bu kabartma tozu açmayan çiçeğiniz varsa açtırmak için e, çok güzel bir yöntem. Peki biz bunu çiçeklerimize nasıl vereceğiz? Onlardan bahsedeyim. Hemen kabartma tozumu açıyorum.
Paketini açtım dostlarım. E şöyle elimde bir adet tatlı kaşığım var. Ee, yarım tatlı kaşığı, yani bir çay, e, çay kaşığı olacak şekilde kabartma tozumuzu alıyoruz arkadaşlar. Bir çay kaşığı kabartma tozumuzu çay kaşığıyla ölçmedim. Çünkü karıştırmak için e, kaşığımın büyük olması gerekiyordu. Bakın şöyle kabartma tozunu çiçeklerime vereceğim. Şöyle bir litre suyla şöyle iyicene açıyorum, seyreltiyorum dostlarım. Ee, açmayan çiçeklerinize çok güzel açma sağlayacak. Biliyorsunuz maya kürü de çiçeklere çok etkilidir. Karbonat da hem çiçekleri açmasını sağlıyor hem de şu çiçeklerin yavrulatmasını sağlıyor arkadaşlar. Şöyle birer çay bardağı gelecek şekilde yapraklarına değdirmeden çiçeklerime veriyorum güzel dostlarım. Benim e, verdiğim bardağım ölçülü bardak sayıları olduğu için, bir de sürekli e, bu bardakla işlem yaptığım için ne kadar vereceğimi biliyorum. Sizler de dediğim gibi e, benim gibi birer birer siz ölçün, birer çay bardağı gelecek şekilde çiçeklerimize verin. Ondan sonra etkiyi görün. Bunu üç ayda bir yapmanızı tavsiye ederim dostlarım. Muhakkak üç ayda bir yapın. Hem çiçekleriniz kendilerini toparlar hem de e, yavrulamayan menekşeleriniz olursa yavrulatır güzel dostlarım. Benim bugün sizlere anlatacaklarım bu kadar. Bana o güzel zamanınızı ayırdığınız için sizlere çok ama çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Arısoyun Hobileri YouTube kanalına abone olup beğeni atıp yorum atmayı unutmayın. Tekrardan Arısoyun Hobileri YouTube, Instagram adresimiz var. Çiçekler hakkında soru sormak isterseniz ya yorumlar kısmından veyahut da D M yolundan ulaşabilirsiniz. Çiçekli günler dileyerek vedalaşıyorum sizlerle.